yüz yirmi dört metrekarelik yeşil alan kişi başına düşen, Türkiye'de de çok yüksek bir alan, özellikle İstanbul'da mümkün değil gibi görünen ama mümkün hale getirilebilen bir alan. Ama iki bin yirmi bir Sayıştay raporunda diyor ki, idarenin hüküm ve tasarrufu altında olup imar planında yeşil alan, park ve yol şeklinde kamunun kullanımına ayrılan yerlerin konut siteleri tarafından etraflarının çevrilerek site içlerinde bırakılmak suretiyle işgal edildiği ve kamunun kullanımının kısıtlandığı görülmüştür. Siteler içerisinde kullanılan bu alan kişi başı yüz yirmi dört metrekareye dahil mi?
Dahil tabii ki site içerisinde bu AK Partili e, vatandaşların şikayeti üzerine anladım şimdi.
Hı hı.
E, milyarda bir, milyarda bir, e, devede bir kıl bu. E, Hasan Akgün'ü bir yerden şikayet etmeleri lazım sürekli olarak bizimle uğraştıkları için. Ne kadar uğraşsa uğraşsınlar halk onların cevabını pazar günü verecek. E, iki yüz altmış aile yaşıyor sitede veya üç yüz elli daire var. O sitenin bulunduğu yerde de bir büyükçe yeşil alanlarımız var. Site sakinleri diyor ki, ey belediye, biz burayı bakalım, yeşillendirelim, ağaç örtüsünü, bakımını biz yapalım, herkes etkilensin ama e, korumasını da bize verin. Biz diyoruz ki kamuya açık olmak şartıyla bu alanı e, bizim Park Bahçe Müdürlüğümüzün mühendislerinin plan ve projeleri doğrultusunda birlikte yeşillendirin, bakın, koruyun. Sizin çocuklar da, diğer çocuklar, çocuklar da istifade etsin. Belli bizim vereceğimiz şartlarda çevirmek, orayı birisinin tasarrufuna vermek değil de tam tersine koruma altına almaktır. Ben bunu yok hükmünde sayıyorum bu şeyi, bu Danıştay'ın, yar şeyin, Sayıştay'ın bu ifadesini yok hükmünde sayıyorum.
Sayıştay'ın.